Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Clash Royale videosuyla karşınızdayım. Bugün ana ekranda gördüğünüz ödülleri alacağız. Şimdi hemen başlayalım. Bir altın sandığımızın kilidi açıldı. Ve 123 tane altın, bir tane goblin, 5 tane okçu, devden çıkması güzel oldu ve domuz binicisi. Güzel. Şimdi bir de tas sandığımızdan ödülümüzü alalım. Şöyle bir de bunu açalım. 251 altın, 3 tane taş, güzel. 4 tane ok, fena değil. Mızraklı goblinleri sevmiyorum. 2 tane silahşör, güzel ve avcı. Yeni kartımız açıldı arkadaşlar. Avcı kullanmayacağım ama açılması güzel oldu. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi bir de şu görevde ücretsiz tahta sandığımız var. 22 tane altın, bir tane mızraklı goblin, bir tane normal goblin ve bir tane silahşör. Güzel. Şimdi arkadaşlar bir de şurada bir altın ödülümüz var. 200 altın. Onu da alalım. Şöyle güzel. Şimdi bugünkü hedefimizi göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle şuradan bir goblin fıçısı almak. 250 kupayı geçerek goblin fıçısı almak. Ardından kemik çukuru arenasına çıkmaya çalışacağız. 300 kupayı geçerek. Şu an benim elimde 206 kupa var. 300 kupaya ulaştığımız zaman 94 kupa kazanacağız. Yani bu da yaklaşık 3 veya 4 maç yapıyor. Bunu kazandıktan sonra kemik çukuruna çıkmış olacağız. Aynı zamanda bir tane de fıçı goblini gelecek. Yani goblin fıçısı daha doğrusu. Önce şu devimizi bir yükseltelim. Güzel. Devimizin canı 88'e 8 daha arttı. Yani 96 oldu arkadaşlar. Yok, yanlış söyledim. Çok özür dilerim. Canı 2047'den 186 eklenerek yani 2200 küsürlere falan çıkıyor. Saniye başına hasarı 96 olmuş. Normal hasarı 144 olmuş arkadaşlar. Güzel. Şimdi silahşörümüzü de yükseltelim. Bunun da canı 411'den 37 eklenerek 448'e çıkıyor arkadaşlar. Hasarı da 124'e 11 daha eklenerek 135'e çıktı arkadaşlar. Güzel. Bir de burada domuz binicimiz var. Evet, şimdi 5. seviye oldu. Hasarı 181'e 16 daha arttı. Yani 197 oldu. Saniye başına hasar 113'ten 123'e çıkıyor. Ve canı 968'den 88 eklenerek 1054'e çıkıyor arkadaşlar. Ya da 1056, tam bilmiyorum. Güzel.
Şimdi güzel, TP seviyemizde 3 oldu. Yani kral kulemiz ve prenses kulelerimizin canı ve hasarı arttı. Bir tane de yeni kartımız var, avcı. Bakalım dükkana yeni bir şeyler gelmiş mi? Hayır, hala eski kartlar var. Yeni teklifin ortaya çıkmasına 1 saat 5 dakika var. Onu yarınki videoda göstereceğim. Hangi kartlar geldiğini. Güzel. Klanımız şu anda yok arkadaşlar. Katılamayız da zaten. Şimdi fazla uzatmadan savaşımıza geçelim. Evet. Şimdi karşıdaki takım 207 kupası var. Benden bir kupa fazla. Şimdi bunu hemen bir alalım. Adam atak yapmasını beklemeyeceğim. Çünkü zaten hemen yaptı. Güzel de atak yaptı yani. Evet, adam kulemizin canını neredeyse yarıladı yani. Ve karşıya da bir avcı saldı. Avcının dişisi olan silahşörümüzü gönderelim. Vur kızım onlara. Hepsi öldü. Şimdi adam güzel atak yaptı yani. Arkadan mini Pekka'yı salarak güzel atak yaptı. Atmayacağım. Şöyle bir gelsin onlar. Arkadaşlar mini Pekka bizde de var ama canı çok düşük. O yüzden kullanmak istemiyorum hemen öleceği için. Ama görüyorum ki karşıdaki takımı bayağı çıkmış ve iki seviye yükseltmiş yani. Neyse, önemli değil. İki kat iksir geldiğinde inşallah adamın canını bayağı götürürüz. Adam fena oynamıyor ama güzel oynuyor. Şuradan da domuz binicimizi gönderelim. İki kuleye de atak yapalım. Önemli bizim için iki kulede. Güzel. Şöyle bir alev topu salladım. Yalnız çok vuracak oraya. Evet, adam orta kulemizi bayağı indirdi. Şimdi şunu salalım. Devimiz oraya alır herhalde yani. Yolda öldürmezlerse oraya alacağını düşünüyorum.
Şimdi oraya bir acil alev topu sallamam lazım. Hemen şunu sallayalım yoksa kaybedeceğiz. Ve evet, şimdi berabereyiz. Ve şu an adam orta kule açısından bizden önde ama Prenses Kulesi'nin de biz canını daha fazla indirdik. Yani güzel bir savunma yaparsak düşürebiliriz adamı. Ama adamın kartları güzel yani. Şimdi bunu bir atalım. Orta kulemizi almaması lazım. Hadi be. Silahşörümüz çok erken öldü arkadaşlar. Kötü. Adam ok atarak alacak orayı. Gördünüz. Yenilgimi aldım. Neyse olsun, önemli değil. 7 kupa kaybettik. Ama güzeldi maç. Evet. Şimdi burada 2 tane görevimiz var. 50 tane ender kart oyna. Şimdi bu görevi şimdiki maçta tamamlayabiliriz. Büyük kart oyna. Bunu da alev topu ve ok atarak 10 veya 7-8. maçımızda tamamlayabiliriz. Ama o yarına kalmış bir şey arkadaşlar. Kupam düştü ama üzülmeyeceğim. Üzülmek bir şeye fayda değil. Sonuna kadar saldıracağız şimdi. Adamın mini pekkası olmasa bence biz kazanırdık diye düşündüm. Çünkü ilk hata çok güzel yaptı. Şimdi devimizi salacağım. Arkadaşlar daha oyunun başında olduğumuzda herkesin kartı yani aşağı yukarı aynı. Farklı olan bir iki kart var. Yani neredeyse aynı atakları yapıyor iki takımda. İlerleyen bölümlerde yani arenalara çıktıkça kartlarımız değişecektir. O yüzden daha iyi atak yapabiliriz. Daha iyi savunma da yapabiliriz. Güzel. Hem şövalyelerini öldürdük hem de adamın kulesini batırdık yani. Orayı bir alev topuyla alırız. Şöyle güzel. 1-0 öndeyiz. Çok güzel. Şimdi devimizi şuradan salmak istiyorum. O yavaş yavaş gidiyor dursun.
Şu mini Pekka'yı orada öldürebilirsem çok işimize yarar. Ölmedi. Şimdi öldü ama çok kayıp verdik. Güzel. Adamı yaklaştırmadık kuleye. Şunu koyalım. Hadi be. Dikkatini çekerim diye düşünmüştüm ama domuz binicisi geç başladı. Bir tane vurdu. Kar kârdır yani. Evet. Şövalyemizi salalım. Mini Pekka'yı durdursun. Şimdi iki kat iksirde ne kadar atak yapabilirse kârımızdır arkadaşlar. Şuradan da domuz binicimizi gönderelim. Prenses Kulesi hazır ortaya atarken. Güzel, adamın durdurabileceğini çok sanmıyorum. Çünkü daha devimizin canı yarıda ve üçledik. Yani kolay bir maçtı. O kadar da zorlayıcı değildi. Güzel. 30 kupamızı aldık arkadaşlar. Görevimizi de tamamladık. Çok güzel. Şimdi şuradan hemen ödülümüzü alalım. 120 altın ve 20 tane görev şeyi aldık sandık için. Bir tane altın sandık açma hakkı kazandık. 115 altın çok güzel. 2 tane minyon harika. 2 tane mızraklı goblin fena değil. Şövalye güzel oldu. Ve domuz binicisi çok güzel. Şimdi buraya bir dev sandığımız düştü. Dev sandıklar ender kart için birebirdir arkadaşlar. İçinden çok güzel ender kartlar çıkıyor yani. Miktar olarak çok güzel ama kart türü olarak nasıl kartlar çıkar bilmiyorum. Şimdi fıçıya ulaşmamıza 21 kupa var. Ulaşırız. Bu maçı kazanırsak ona ulaşırız. Hemen şunu koyalım. Arkadan da bir ok yollayalım şöyle. Evet, adam daha savunmaya geçmedi. Şimdi geçti ve fena da değil. Şu mızraklı goblinleri bir öldürelim. Onları hiç sevmiyorum. En nefret ettiğim kartlardan biri Clash Royale'de.
Biri o, biri de serseriler arkadaşlar. En nefret ettiğim kartlardan biri. Duvar yıkıcı. Kötü. Vurdu mu yani inletiyorlar neredeyse kuleyi. Adam kulenin canını bitirdi ya. Hala adam mızraklı goblin gelmeye devam ediyor. Şimdi arkadan bir silahşör salalım da devimizi korumaya çalışsın. Hadi iki tane vur oğlum. Helal. Güzel. Kulede silahşörü ateş etmiyor. Yani şövalyeyi öldüreceğini tahmin ediyorum. Ama öldüremedi. Güzel. Şu duvar yıkıcıların da canı gitti. Çok güzel. Goblin kulesi koymazsa kule bizimdir. Ve koymadı. Arkaya koydu. Onu da bitirdi. İçinden de dünya kadar goblin çıktı. Devimizi koyalım. Hadi be, Prenses Kulesi ejderhaya ateş etmese iyiydi arkadaşlar. Ejderhamız ölürse kötü olur. Şunu da şuraya atalım. Güzel. Hiç fena değil. Biniciyle de oyalayabiliriz adamı. Güzel. Şu an biz bayağı öndeyiz. Bir de bunu salarsak kolay kolay durduramaz diye tahmin ediyorum. Aldık. Çok güzel. Üçledik arkadaşlar. Kolay bir maçtı. O kadar da zor değildi. Evet. Adama geçit vermedik kolay kolay. 3 yıldızlı aldık. 3 taşlı aldık. Güzel. Şuradan fıçımızı seçelim. Fıçımızın açılması güzel oldu. Şimdilik kullanmayacağım arkadaşlar. Çünkü daha çok yeni ve şu anlık güçsüz bir kart. İlerleyen bölümlerde güçlendirirsem kullanabilirim. Şimdi vakit kaybetmeden savaşımıza geçelim. Şu an ikinci arenada oynuyorum. Çok şaşırdım. Daha kupam 300 olmadı ama karşımızdaki rakibin kupası tam 300 olduğu için galiba ondan ikinci arenada oynuyoruz. Yanılmaz.
Güzel. Ejderhamız alan hasarı vererek iskelet ordusunu mağlup edebilir. Hayır. Evet. Adam iyi vurdu arkadaşlar. Hiç fena değil. Evet. Bizim de ejderhamız güzel vuruyor. Her vuruşta bir 100 küsür götürüyor. Şöyle yapacağım. Güzel. Bir tane de domuz binicimizi yollarsak karşı kulenin canını bayağı bir indiririz. Evet. Adamın iksiri boşa gitti arkadaşlar iskelet ordusuyla. Çünkü hemen öldüler. Güzel. Arkada silahşörümüz savunmasını yapıyor. Şunu da koyalım. Güzel. Arkadaşlar rakibin kartlarını yani askerlerini oyalamak için en iyi kartlardan biri devdir. Şu an bizim arenamız düşük olduğu için daha güçlü ve daha güzel atak kartlarımız yok. Şu anlık elimizde devimiz var. Onunla idare edeceğiz. Şu ejderhamızı şuraya koyalım da karşıdan gelen rakipleri o öldürsün. Artık alır o kuleyi diye düşünüyorum. Ama alamadı. Alev topuyla güzel atak yaptı. Adam yanlış atıyor arkadaşlar. Ok atılır mı ya? Güzel. Hiç fena değil. Bırakalım da alsın o kuleyi. Nasıl olsa biz de onun kulelerinin canını bitirdik. Şöyle bir atalım arasına. Güzel. Alırız diye düşünüyorum. Hadi dev, bir tane vursan yeter. Bir tane. Ah be. Deve vurdurmadılar ya. Ama fark etmez arkadaşlar. Zaten 2-1 aldık. Şöyle bir tane atalım. Atamadan maç bitti. Güzeldi yani. Fena değildi maç. Rakip de iyi oynadı. 33 kupa verdi. Bayağı gayet güzel bir kupa. 5 altınımız var ve sandık bölmemiz dolu olduğu için sandık alamadık. Evet. Çok güzel. Şuradan bir taş sandığımızı açalım arkadaşlar.
224 altın çok güzel. 2 tane taş harika. Minyonlar güzel. Okçular şimdilik işe yaramaz. 8 tane şövalye çok güzel oldu. Ve domuz binicisi. Güzel, sandığı sevdim. 3. taş sandığımızı da açmayı başardık. Şimdi şuradan şövalyemize bir yükseltmemiz var. Hemen bir yükseltelim. 5. mi? 4. seviye oldu. Hasarı 105'ten 115'e, saniye başına hasarı 87'den 95'e, canı da 911'den 994'e çıktı arkadaşlar. Çok güzel. Ve TP seviyemiz de doluyor yavaş yavaş. Şimdi son maçımı atacağım. Bu son maçımı yeni arenaya çıkmam için görüyorsunuz 8 kupa eksiğim var. Yeni arenaya çıkacağız ve videoyu bitireceğiz. İlerleyen videolarda Valkür, dev iskelet, cadı, bombacı, mezarlık ve 3 iskelet kartlarını bulmaya çalışacağız gördüğünüz gibi. Şimdi bir maç atalım ve şu yeni arenamıza bir çıkalım arkadaşlar. Güzel, rakibin kupasıyla neredeyse aynıyız. Hemen bir domuz binicisiyle bir adamı kontrol edelim. Bakalım nasıl savunma kartları var. Evet, Mini Pekka. Mini Pekka'yı oyalamak çok kolay ama eğer vurursa, geçen videoda dediğim gibi gavura vurur gibi vuruyor yani, hiç affı yok. Gördüğünüz gibi oyalamak çok kolay ama şeyi çok zor. Durdurmak çok zor. Vurdu mu adamı öldürür gibi vuruyor. Şöyle bir de alev topuyla hem silahşörü hem de kulenin canını indirebiliriz. Harika. Şöyle bir dev atalım. Güzel. İskelet ordusu var mı yok mu bilmiyorum. Herhalde yok. Hadi oğlum dev. Bir daha vuramadı. Fark etmez. Şu mini Pekka'yı bir oyalamak lazım. Yoksa kulemiz elden gidecek. Güzel. Çok güzel. Rakip şu an benden 8 farkla, 0-8 farkla kule önde yani. Kule canı önde. Onun kulesinin canı bizden çok az bir farkla üstün. Fark etmez arkadaşlar.
Devimizi salalım. Bebek ejderhamız ölür. Şehit olur. Ve gitti. Şu mini Pekka'dan yani nefret etmiyorum. Güzel kart. Ama rakipte olduğu zaman gıcık oluyorum arkadaşlar. Hani çok güzel vuruyor. Canı az. Oyalamaz kolay ama çok güzel vuruyor yani. Evet. Sonuna kadar savunma. Domuz binicimizi yollayalım. Arkasından bir de dev atarsak güzel. İyi atak yaptık. Şimdi bir tane daha silahşör yollayalım. Çift silahşör güzel olur. Zaten biri öldü. Evet, o kuleyi kaybettik. Şöyle bir de domuz binicisi atarsak. Yalnız adam bayağı bir kart saldı. O kötü oldu. Hadi 24 aldık. Adamı üçledik. Hop. Civ civ civ. Harika. 3-1 ile kazanmayı başardık arkadaşlar. 29 kupa harika oldu. 5 altın. Büyük artı oyna görevimizin de 50 kısımlık bölümünün 20'si doldu. Çok güzel arkadaşlar. Harika. Evet. Bir özel teklif geldi ikinci arenaya çıktığımız için. Görüyorsunuz ikinci arena yıldırım sandığı ve bir emoji veriyor ama 250 taşa veriyor. Zaten 250 taşımız yok. Olsa bile vermem böyle bir teklife. Çünkü düşük bir teklif. Gördüğünüz gibi ikinci arenamıza çıktık. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Şimdi artık Valkür, Cadı, Dev iskelet, Bombacı, 3 iskelet ve mezarlık kartlarını bulmaya çalışacağız. Eski arenamızdan yani şu Goblin Kulesi hariç herhalde bir bakayım. Evet, Goblin Kulesi hariç bütün kartları bulduk, çıkardık. Goblin Kulesi'ni de ileride açacağızdır. Açmasak da önemli değil. Eğitimci kampından da iskelet ordusu, prens ve duvar yıkıcı hariç bütün kartlarımız var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, benim hoşuma giden bir video oldu. İnşallah sizin de hoşunuza gitmiştir. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Lütfen kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayınız. Clash Royale videolarının devamı gelecektir. Clash of Clans videoları da çekmeye başlayacağım. Bunun yanında PES 2020, PUBG Mobile ve diğer bütün mobil oyunların videosunu çekmeyi başaracağız inşallah arkadaşlar. Hedefimiz 1000 abone. İnşallah başarırız. 1000 aboneden sonra çekilişlerimiz başlayacaktır. Tekrardan hatırlatma yapayım arkadaşlar. Önümüzdeki Clash Royale videolarında ikinci arena kartlarını bulmaya, taş sandıklarını açmaya ve daha sonraki videolarda üst arenalara çıkmayı deneyeceğiz. Şimdiden izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Lütfen kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayınız. Hepiniz sağlıcakla kalın. İyi günler. Görüşürüz.